Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin oyuncularının muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden yeni bir video ile yeni bir paylaşımla yine sizlerle beraber. Seher ve Yaman'ın en romantik görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığım özel videoları, özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.